Merhabalar değerli arkadaşlar. Şu an Balıkesir, Manyas ilçesi Necip köyündeyiz. Şu an burada tam 2242 metrekarelik bir arazi çekimine geldik. Arazimiz olduğu gibi yola cephedir. Aracımıza geliyoruz. Yolun diğer tarafı barajdır. Birazdan drone uçuşu yapacağız. O esnada kuş bakışı olarak zaten ekrandan fotoğrafların, resimlerini görebilirsiniz net bir şekilde. Arazimiz çok havadar, çok keyiflidir. 800 metre, Necip Köyü'ne 800 metre mesafededir. Asfalt yola da yaklaşık 800 metre mesafededir. Asfalt yoldan ayrılıyorsunuz. 800 metre toprak yolu üzerinden geliyorsunuz. Aracımıza kadar aracınızla beraber gelebilirsiniz. Çok havadar, çok keyifli bir yerdir. Hobi bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Kullanım amaçlı değerlendirebilirsiniz. Arada sırada kafamı dinlemek için böyle yazlık tarzında doğayla iç içe çok keyifli bir ortam, çok havadar bir ortam bu şekilde değerlendirebilirsiniz kullanım amaçlı. Ya da yatırım amaçlı değerlendirebilirsiniz. Yatırımına değer katan çok harika bir konumda, çok güzel bir ortamdadır arazimiz. Balıkesir, Manyas, Necip Köyü 2242 metrekare. Allah'ın şimdiden canı gönülden hayırlı olsun. Gerçekten çok keyifli, çok güzel bir ortam. Birazdan drone görüntülerini de göreceksiniz. Hoşça kalın. Değerli arkadaşlar, Manyas Necipköy 2242 metrekare baraj göleti yanında harika arazimiz. Toprak yol üzerine asfalt yol şu barajın tam bulunduğu uç kısımda bitiyor. Ondan sonra toprak yol başlıyor ve 700 metre ileride baraj göleti hemen kenarında 2242 metrekare. Çok harika, havadar, keyifli bir arazimiz var. Uygun fiyattır, değerlendirebilirsiniz. Çok harika bir yerdir. Her türlü kazanılabilecek bir arazidir. Ve hemen bu kısımda da göstermek istiyorum size. Bungalov tarzında çok şık bir yerleşim alanı yapmışlar. Yaklaşık 1600 metrekarelik bir alanmış burası. Ekip biçiyorlar. Kendilerine yerleşim yeri de yapmışlar. Çok havadar, müthiş. Kafa dinleyecek. Hayatın, atmosferin tadını çıkarılabilecek çok güzel bir alan gerçekleştirmişler, yapmışlar kendilerine. Bizim yerimizde hemen şu yol üzerinde 2242 metrekare baraj göleti yanında güzel bir arazidir.